Pardon. Sevgilim beni terk etti.
Nasılsın?
Eyvallah sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim.
Neden?
Tekmeyi yedim.
Kimden?
He? Sevgilimden.
Aa, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Dün böyle yazıyorum, dönmüyor.
İçiyor musun sigara abi?
He?
Sigara içiyor musun?
Sigara, alkol içeyim ben ya.
<laughs>
Sigara yetmez bana. Sebep ne biliyor musun?
Ne abi?
Sebep bu abi.
Ne abi
Sebep kelsin. Kel olmam sebep.
Başka sebeptir abi.
He?
Kel olman değildir başka.
Nasıl? Yok yok, ben biliyorum. Sebep tip. Tipim yok abi. Tipsizim ben.
Terk edildim biraz önce. Sebep de yani böyle aldım böyle bir avuç patatesinden onun rencini kullandım, yedim. Niye benim rencime şey yapıyorsun diyor. Patatesinden alıyorsun. Bu yüzden insan mı terk edilir ya? Hassas noktası patates. Renç.
Bizim şarkımız vardı.
Hangi şarkı bu?
Deniz üstü köpürür. Bu bizim şarkımızdı.
Türkü, şarkı değil. Bence konuşmayı tekrar deneyebilirsin.
Saçları dök. Saçların döküldü, ben gidiyorum. Ay, git.
Sevgilim beni terk etti.
Yapma ya.
Artık yok dedi, bitti.
Önünü nasıl alırım? Dedim gideyim orada böyle büyük rençler var ya. Ya böyle sebep mi olur?
Abi sakin ol. Ne alıyorsun şu an, alacak bir şey var mı? Gözünü seveyim. <laughs> Dert etme ya. Böyle şey ben de konuşuyorum.
Şu an mesela kıskanırdı.
Seni. Neden? Senin bana gelmiyor.
Onu unutana kadar çıkalım mı?
Nasıl yani?
Sevgili olalım mı?
<laughs> Benim mi? Ben yok. Yani şey.
Bu acıyı nasıl geçer Ege?
Abi vallahi zaman...
Zaman her şeyin ilacıdır diyorsun.
Öyle bir laf var.
Kardeşim benim.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum, kime diyeceğim, yanımdasın.
Şey yok. Ben şeyim yani. Kadınlardan yani.
Kıskandırmam için onu benle...
<laughs> Erkek mi sevgilin?
Ne diyorsun?
Olmaz ya.
Sen de mi terk ediyorsun ya?
Hı?
Of.
Terk edildim de ben. Biraz önce kız arkadaşım.
Hadi ya.
Buyurun.
Ben sevgilim terk etti.
Var mı bir ihtiyacın?
Üzüldüm şu an.
Ya yazdım ona, o mavi tik oldu.
Hı hı.
Eskisi gibi değilmiş dedi.
Sigara falan ister misin?
Yo, ben kullanmıyorum sigara.
Ha. Ya ne kadardır beraberdiniz?
7,5 ay.
Ne diyeceğimi bilmiyorum ben de ama üzgünüm. Ya bir zamana bırak, sonra bir konuşursun.
İntihar edeceğim ben.
Hayır be, saçmalama.
Kedimiz var işte. Onunla oynuyordum. Tırmaladık, kediye küfür ettim. Dedi kedime küfür edemezsin, git buradan. Dedim kedi mi ben mi? Kedi senden önce vardı diyor. Beni kediyle karşılaştırıyor ya.
<laughs>
Ne güldürmüş ya.
Yani ne bileyim, komik geldi.
Hep duyuyorum ben. Onu ne yapacağım ya?
Açmayacaksın. Her yerde duyabileceğim bir şarkı değil yani bu tür.
Zeybek oynuyorduk.
Güzel bir ilişkiniz varmış.
Bence zaten çok ayrı dünyaların insanlarısınız.
Evet, böyle pek bir anlaşma şeyi göremedim yani.
Boş ver.
İntihar ediyorsun demek ne?
Çok iyi. <laughs> Geldi mi?
Ya işte.
Evet.
Kamera şakaları falan çekiyoruz.
Ya abi ya.
Ciddi. Eli gözüküyor sadece.
Evet, çok.
Merhaba arkadaşlar, eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Buradan da abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Bizi Instagram ve Twitter adreslerimizden takip edin. Ne oldu?
YouTube aboneleri Instagram'a gelmiyorlar.
Çocuğu üzdünüz.